Hatay'da zeytin ve zeytincilik son yıllarda gittikçe önem kazanmakta. Şu anda Hatay'da mevcut tahmin olarak on beş ile on yedi milyon zeytin ağacımız bulunmakta. Bunun büyük bir kısmı Altınözü bölgesinde e, gerçekleşmekte. Gitgide zeytin ve zeytinyağı ilimizin en önemli gelir kaynaklarından biri olmaktadır. iki bin yirmi bir yılı sezonundaki e, tahmini gerçekleşen ihracat rakamlarda otuz otuz bir milyon dolar civarında gerçekleşmiştir. Bu da ilimiz için önemli bir gelir e, kapsamına girmektedir. Ge- gelecek yıllarda da zeytin ve zeytinyağının öneminin artacağından dolayı dünya genelinde özellikle bu pandemi sürecinde gıdadaki artışın, ilginin az çoğalmasından dolayı ilimizde de zeytin ve zeytinyağı üretiminin gittikçe artacağına inanıyoruz. İlimiz için de bu önemli bir geçim kaynağı haline gelmiştir. Bugünlerde tarımın durumu düşünüldüğünde e, zeytin ciddi bir avantaj olarak gözükmektedir. Zeytinyağında yaşadığımız sıkıntılardan bir tanesi de maalesef ilimizde zeytinyağının üretiminin fazlalığına rağmen herhangi bir şekilde de bir markalaşma olayımızın gerçekleşmemesinden kaynaklanmaktadır. En azından ilimize bağlı e, zeytin ve zeytinyağı üretimi göz önüne alındığında üç dört tane uluslararası bir markamızın olması gerektiğine inanıyoruz. Bunun için de çalışmaları devam ettiriyoruz elimizden geldiğince odamız olarak. Ee, İnşallah bunda da yakın zamanda gerekli toplantıları yaparak bunun da önüne, önlemini almış olacağız.
Hepimiz e, birçok programlarımızı kesip burada sizlerle bir arada.